Dolayısıyla onların en çok takıldığı nokta şey oluyor. Yani e, iki yıl daha okusam mı, dört yıllığa mı hazırlansam gibi şeyler oluyor.
Hı hı.
E, benim orada tavsiyem bunun iki yıllığı dört yıllığı yok. Birçok iki yıllık program imza yetkisi gibi şeyler olmadığından iki yıllık dört yıllık fark etmeksizin okunabilen programlar.
Hı hı.
E, dolayısıyla orada grafik tasarımın, radyo televizyonun, bilgisayar programcılığının, kimyanın iki yılı mı dört yılı mı dünyanın sonu değil, çok büyük şey fark etmiyor.
Hı hı.
Artı eğer hukuka geçmek istemiyorsan, eğer mimarlığa geçmek istemiyorsan, mühendislikler dahil iki artı iki yapmak, D G S ile dik- dikey geçiş yapmak, mühendisliklerde, sosyal bilimlerde, iktisadi idari bilimlerde çok kolay.
Dikey geçiş sınav. Hı hı.
Ee, ya çok kolay değil ama kolay.
Hı hı.
Ama iki artı iki okumazsın, iki artı üç okursun. Haberin olsun demek lazım arkadaşlara.
Hı hı. Neden?
iki artı üç okumakla sıfırdan bir yıl daha hazırlanmak mezuniyeti aynı yere getirir.
Hı hı.
Neden? Çünkü bizim eğitim sistemimizde iki yıllık okullarda birinci senenin yarısında e, ortak dersler görülür. Matematik, Türk Dili Edebiyatı ve benzeri gibi. Birinci senenin ilk yarısının yarısı ve sonraki bir buçuk sene meslek dersleri görürler.
Hı hı.
Oysa lisans programı okurken birinci sene bütün üniversite aynı dersleri görür.
Bir yıl boyunca. Doğru.
Fizik, e, şey yani e, fizik değil ama matematik, Türk Dili Edebiyatı, e, psikoloji, sosyoloji, inkılap tarihi, Türkçe bunları görürsün birinci yıl.
İnkılap tarihi, İngilizce vesaire. Hı hı.
Bir tane belki bölüm dersi görürsün. İkinci yıla gelirsin, fakültenin ortak derslerini görürsün. Bütün mühendislik fakültesi aynı dersi alır.
Hı hı.
Sen üç ve dörtte alacaksın o e, bölüm derslerini.
Hı hı.
Sen iki yıllıktan geldiğin zaman bu bir ve ikideki derslerin büyük çoğunluğunu almamış oluyorsun. Sana o yüzden diyor ki üniversite gel bakalım sen önce şuradakileri al. Bir sene buradakileri alıyorsun. Sonraki sene üç ve dörtten alacağın derslerin bir kısmı burada aldıklarından saydırılıyor. Çünkü senin genelde meslek yüksekokulu'nda aldığın ikinci sınıf dersleri lisansın üçüncü sınıf dersleriyle kesişebiliyor. Ama bu böyle de olsa sen artı iki yılda genelde zor mezun oluyorsun.
Hı hı.
Ama altını çiziyorum. Adaletten hukuka, mimari restorasyondan mimarlığa. Zor şeyler, hayal kurmayın. Hele ki adaletten hukuka hiç hayal kurmayın. iki artı üç değil iki artı dört okursun. Ee, bu hayalin pompalanmasını da yanlış buluyorum gençlere. Ee, benim YouTube'da en çok izlenen ve altında en çok küfür bulunan videom bu. Ee, D G S ile alakalı e, iki artı iki yapma konusunda hukuk ve mimarlıkla ilgili uyarım. Ben kendime çok güveniyorum, çalışacağım, yapacağım. Abi gerçekçi olalım. İlk yüz yirmi beş bine girememişsin. altı yüz seksen bininci olmuşsun. bir milyonuncu olmuşsun. Sen şimdi buradan adaleti bitireceksin. Sonra iki yıllık daha e, üstüne hukuk tamamlayacaksın. Çok mümkün değil. Eğer sen dokuz yüz bininci değil aslında yüz bininci olacaktıysan D G S'ye hazırlanacağına bir sene daha hazırlan da yüz bininci ol.